Simit alır mısın abi?
Ver bakalım bir tane beyefendi.
Aman abi beyefendi kim biz kim?
Beyefendi olabilmek için üniforma giymene gerek yok. İnsanların karakterleridir üniforması. Yaptığı meslekleri değil. Ne kadar?
1.25 abi.
Al bakalım. Üstü kalsın.
Üstü yok ki abi zaten tam para verdim.
Ediz hoş geldin.
Hoş bulduk Yağız'cığım, nasılsın?
İyiyim, senden ne haber?
Eyvallah, çizmeye devam ediyoruz. Sen ne yaptın? Başladın mı yeni yerde?
Evet, o konuştuğumuz yere başladım.
Ya o adamla da nasıl çalışıyorsun? Çok kıl bir adam ya.
Aynen. Ne yapalım?
Olsun, hayırlı olsun.
Bu arada hafta sonu ünlü bir DJ geliyor. Geliyorsun değil mi?
Yine muhteşem kalabalıklarda yapayalnız insanlar dans edecek diyorsun.
Seni kadroya ekledik, mutlaka gelmelisin.
Neyse, bakarız.
Niçin yaşamaktan korkup ölmeyi tercih ettin?
Yaşamaya değer bir hayat bulamadım belki de.
Belki de korktun. Ne de olsa yaşamak cesaret ister. Ölüme bir baş kaldırır yaşamak. Uzun bir inat hikayesidir. İnsan ölmekten çok yaşamayı istemeli. Hem de her şeyden daha çok. Mesela toprağın suyu istediği gibi istemeli. Ölmesin diye toprak, su olmalı insan. Hem niçin suskunsun? Neden ölmeyi bir kaçış olarak seçer ki insan? Söylesene, kimden, neden kaçıyorsun?
Bilmiyorum. Yaşamın anlamını bulamadım. Belki de son durağa gelmiş diyor.
Yola çıkmadan yolcu olunmaz ki. Yaşama telaşı mıdır yoksa seni ölüme çağıran? Yalnızlık mı? Yoksa hayatın anlamını ararken ne kadar da anlamsız olduğunu mu görmek?
<laughs> Edis, şu koca ormanda yalnız başına yaşayan sen mi söylüyorsun bunu bana?
Evet İlyas, ben söylüyorum. Ben insanlardan kaçtım, sense yaşamaktan kaçtın. Kalabalıktan kaçtım belki de ben. Yalnızlık iyi gelir diye düşündüm. Sonra iyice kalabalıklaştım yalnızken. Bir daha da buradan gidemedim.
Nasıl yani?
İnsan kalabalık zannettiği yerde yapayalnızdır İlyas. Oysa kendiyle baş başa kaldığında farkına varıyor ne kadar da kalabalık olduğunu. Yani insan herkesle konuştuğunda değil, kendiyle konuştuğunda anlıyor yalnız olmadığını. İstersen birkaç gün misafirim ol.
Olur.
Buradadır. Yani de tutabilsem şunu. Evet, al bakalım şöyle.
Arkadaşlar, maalesef bugün daha fazla kişiyi görüşmeye alamayacağız.
Beyefendi, maalesef kapatmak zorundayız. İsterseniz yarın tekrar görüşmeye gelebilirsiniz.
Yarın başka bir gündür.
Burçak Hanım, ben çıkıyorum.
Peki İlyas Bey.
Bugünlük bu kadar yeter.
Benden bir isteğiniz var mıdır?
Muhasebe kayıtlarını kontrol ettim, aldırabilirsiniz. Ha bir de tasarımlara bakamadım. Arkadaşlara söyleyin, yarın bakacağım.
Peki İlyas Bey.
Çizimler kimin?
Az önce giren Ediz Bey'in.
Yarın ki Şediz Bey'i bir arayalım.
Bir daha geleceğini sanmıyorum.
Neden?
Yarın başka bir gündür dedi ve gitti.
Çizimler oldukça başarılı. Siz yine de yarın ilk iş bir arayın. Şansımızı deneyelim.
Peki İlyas Bey.
Çizimler bende. İyi akşamlar.
İyi akşamlar İlyas Bey.
Ediz, sen buraya gelmeden önce bir işle uğraşıyor muydun? Bir şeyler yapıyor muydun?
Çizerim ben. Hayatı resme dökerim. Hayat da bana çizmem için malzemeler sunar. Ve bazen öyle bir hızlı akar ki hayat, çoğu zaman farkına varamayız bunların. Oysa yarın başka bir gündür.
Yarın başka bir gündür.
İyi misiniz?
Şimdi daha iyi.
İyi, sevindim. Afiyet olsun o zaman.
Hadi afiyet olsun. Artık bana müsaade edin.
Pekala. Yine beklerim. Çok iyi bak kendine.
Her şey için çok teşekkür ederim Ediz.
Rica ederim.